Siz şimdi bana Selin'le Demir Bey arasında bir şey yok diyorsunuz ha? Hoşlanma, hayranlık
Yok. Hiç. Sıfır.
O zaman platonik bir durum.
Ya yok güzelim, yok aralarında bir şey. Nereden çıkarıyorsun ya?
Ya sabah Demir Bey'in tişörtlerini Selin getirdi. Selin nereden buldu Demir Bey'in tişörtlerini? Hadi bakın, evine mi girip çıkıyor yoksa?
Ay abi sen ne alem kadınsın ya.
Ya. O yani sen de olur mu öyle şey ya? Olur mu öyle şey? Onlar şey olduğu için getirdi. Şey olduğu için.
Yeni. Demir Bey gece mesaj atmış. Gelirken çarşıdan alıp gelir misin diye. Selin de sabah almış gelmiş.
Niye o kadar samimi duruyorlardı o zaman?
Yok, samimiyet falan değildir o. Sen yanlış anlamışsın.
Ama çok uyumlulardı.
Öyleler miydi? Ha o Operation işte planının bir parçası. Azmiye.
Bak kurye geldi.
Kesin güzelimiz.
İnandı mı sence?
Azmiye bu işin peşini hayatta bırakmaz.
Aynı evde yaşadıkları öğrenilirse Demir Selin'e de işten ayrıldı.
Ay Merve Allah korusun ya, biz de dikkatli olalım ha.
Evet, merhaba. Selin Hanım'la görüşecektim ben.
Bu ses.
Kimdiniz?
Babası.
Aa,
Semih amca. Onun ne işi var burada ya?
ay çok memnun oldum ben Azmiye.
Ha, memnun oldum Azmiye.
Ay hoş geldiniz.
Demir'in patronumuz olduğunu bilmiyor değil mi?
Eski ev sahiplerinin yeğeni demişler ya.
Ben size bir kahve ikram edeyim.
Yok, Selin'i bir görseydim.
Ama Selin toplantıda.
Toplantıda mı? Kimle toplantıda?
Bizim...
Bizim patronla. Hoş geldin Semih amca.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız kızlar?
İyiyiz.
Selin'e bakmıştım ben ama.
Aa, biz varız. Azmiyeciğim terasa 3 tane kahve göndersene.
Ama
Tabii tatlım.
Nasılsınız? İyi misiniz?
İyiyim, iyiyim. Sizler ne yapıyorsunuz?
İyiyiz.
Nasıl gidiyor işler?
Ay çok yoğun Semih.
Çok.
Ama biliyorum, biliyorum çok çalışıyormuşsunuz. Zaten konuşacağız.
Demek Selin'in babası ha?
Ya demek öyle.
Selin ilk işe girdiği zaman ben gelmiştim ama üstünden çok zaman geçti tabii. Hazır İstanbul'a gelmişken bir uğrayayım dedim. Nasılsınız, ne yapıyorsunuz, nasıl gidiyor, ha?
Ne iyi yaptınız. İşte öyle bildiğiniz gibi işler güçler. Reyhan teyze nerede?
Evde o. Gel dedim ama dedi kalabalık yaparım, gelmeyeyim ben.
Vedat'a gidiyorum. Yani aslında sen gitmiş oluyorsun. Haberin olsun.
Ben de öyle işte çok sıkıldım. Bir uğrayayım dedim ya.
Tamam, onu hallederiz. Babam burada.
Nasıl gidiyor Sinop falan?
Durum kontrol altında.
Hiç gelmedim ama çok istiyorum bir gün gelmek.
Güzel Sinop, yeşil biliyorsun.
Ne olur idare edin.
Ya alıştık artık biz de yeşil. Beklerim. Gelin bir fırsat bulursanız. Bu kim?
O Burak, Ekrem Bey'in oğlu.
Ekrem Bey.
Şirketin sahibi.
Demir hemen dönmeyecek. O gelmeden gönderin. Sakın Demir'i görmesin.
Şirketin başına oğlunu koymuş.
Hayır, <laughs> yok öyle değil.
Tabii canım tabii artık öyle emeğe, deneyime, liyakata saygı kalmadı ki. Koy şirketin başına oğlunu yönetsin tabii.
Yani evet oğlu ama aslında Ekrem Bey Burak'ı hemen öyle oturtmadı koltuğa. Yani 2 sene proje biriminin başında kaldı. Şimdiki yönetici gidince onun yerine geçti. Ama böyle çok hırslı, azimlidir Burak yani hak etti.
Belli canım çok hırslı oldu. Canınızı çıkaracak kadar çalıştırıyor sizi. Bu kadar da olmaz ki. Gece yarıları çalışanın evine gidecek kadar hırslı.
Nasıl?
Yani Selin dün sabaha kadar çalıştı da onu diyorum. Ha kızım bitti mi toplantın?
Bitti babacığım ama şimdi başka bir tanesine gidiyorum. Şirkete gelmişsin, bir şey mi oldu?
Yo öyle bir uğrayıp ortamını göreyim dedim.
Ha, ben gelip alayım seni istersen toplantıdan sonra bir yemek yiyelim beraber. Ne dersin?
Yok yok ben de kızlarla birlikte terasta kahve içiyorum. Keyfim yerinde birazdan geçerim eve.
Hay Allah, öyle mi? Peki babacığım, başka zaman yapalım o zaman. Ama söz mü?
Tamam tamam söz yaparız.
İyi tamam. Evde görüşürüz o zaman.
Hadi görüşürüz, kolay gelsin sana.
Hadi öptüm.
Hoşça kal.